Arkadaşlar nasılsınız? Bugün Mina'nın matematik sınavı çok güzel geçmiş ve ben de ona şöyle küçük bir sürpriz aldım. Hadi verelim Mina'ya. Minacığım, bakar mısın? Bak ben sana neler aldım.
Ay. Lol. Ay.
Evet, bir tane daha var bakalım. Ne varmış içinde?
Bu da lol. Lol yumurta.
Evet. Hadi açalım onları. Ay, çok değişik bir şey.
Ay değişik.
Hadi aç bakalım. Merak ettim ben. Sen hiç mi meraklanmıyorsun?
Yok, burada çikolatası varmış. Oyuncaklarını açalım.
Aa, bakar mısınız? Bir bakalım.
Ay, ben
Arkadaşlar bu büyük ihtimalle yapboz.
evet.
Puzzle çıktı şu an. Lol yapbozu çıktı, gördünüz mü?
O da
Evet, çok güzelmiş. Diğerinde ne var?
E, bunda yiyecekleri var.
Yiğit gördün mü? İçinde neler çıktı?
Tamam, şimdi yemeyelim kardeşim.
Bir de diğerini açın bakalım. Diğerinde ne varmış?
Tamam. O da Mama güzel. Ay.
Ne varmış Yiğit içinde?
Biz bunu açalım.
Mama Mama, mama kikak.
Bu, burada pamuk şeker. Bu sürprizini açalım biz.
Orada ne var acaba? Hadi aç bakalım Mina. Çok merak ettim ya. Neler var içinde onun?
Aa, böyle
Ay, bakar mısınız? Yapıştırma var içinde. Çok güzel.
wow.
Şimdi oyuncak var.
Burada ay değişik bir şey bu.
Şöyle bir lol resmi. Çok güzel.
Bu diğerlerinden kocaman bir şey.
Evet, bu da çok tatlı. Bir bakar mısınız?
Ve böyle yapboz gibi bir şey çıktı.
Evet, bir yapboz parçası çıktı. Bunları dört parçayı tamamla diyor. Gördünüz mü?
Evet.
Arkadaşlar resimdeki hediyeyi kazan. Ve biz dört parçayı tamamlayacağız.
Ama onun yenilerini alınca yapacağım.
Ama iki şimdi.
Burada da pamuk şekerimiz var.
Evet, çok güzel pamuk şeker.
Böyle lolli, pembiş pembiş.
Ay, mama kikak.
Lollerden birinin altın renk saçı, bununki beyaz ve bununki de pembe saçı var.
Mama kikak.
Evet, çok güzel.
Elbiseleri de birbirinden güzel. Leopar deseni var. Beyaz.
Bu şimdi o içinde.
Burada da bir gülen yüzlü adam var galiba. Emzik emiyor. Burada bir altın ve siyah renkli şeyler var.
Beğendin mi hediyelerini?
Çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Başarıların devamını dilerim Mineciğim.
Ben penceresi.
Sen de mi çok beğendin?
Ama bunlar ne var? Bunu bir bakalım.
Bir aç da bakalım.
Böyle şeyler var, aksesuarlar. Yiğit bir bırakır mısın?
Ve çok güzel yapboz parçaları. Bunları Mina yapacak ve birleştirecek.
Ben taşıdım. Bunlar böyle. Ben taşıdım.
Şöyle içinde de.
Şöyle göstereyim. Böyle. Ay şöyle yapıştıramadım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Mina ve Yiğit şu an yapbozları yapsınlar ve oyunlarına devam etsinler. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.